Pazar fiyatları nasıl sizce, nasıl buluyorsunuz?
Valla şu an bağlı yani. Şu mevsimde fiyatlar bayağı bir bağlı.
Sizce 200 TL en yüksek banknotla ne kadar alışveriş yapılabilir? Neler alınabilir?
Valla yani ne bileyim 2 kilo domates, zeytin anca yani. Hadi yanına bir de yeşillik al yani o kadar. Fazla bir şey yapmıyor. Siz de bu işin içindesiniz yani az çok biliyorsunuz. Eskisi kadar şeyin değeri yok yani. Paranın değeri yok.
Pazar fiyatlarını nasıl bulacağız? Çok pahalı buluyoruz. Gene bazen iyi oluyor, bazen çok pahalı oluyor.
200 TL ile neler alınabilir sizce?
200 TL ile neler alınabilir şu an için? Şu an için hiçbir şey alınmaz. Biz 200 TL'yi önceden market parası diye ayırıyorduk. Torba torba alıyorduk ama şimdi bir poşet alamıyorsun yani. O kadar pahalı hayat şartı. Pazarda da aynı şekilde. Bir poşet alıp çıkamıyorsun iki poşet şeyle. 200 lirayla.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Bundan ucuzu can sağlığı. Aa, 12,5 Köyceğiz'in portakalı iyi be.
Vatandaş pazar fiyatlarından biraz şikayetçi, çok pahalı buluyorlar. Siz öyle düşünmüyor musunuz?
Pahalısı pahalı bazıları. Ama mazot olmuş 46 lira. Bu Türkiye baş olur mu? 100 bin mazot çıkıyor diyorlar. Varil nerede mazot? Gaz çıkıyor diyor. Nerede o gaz? Hayal. Hep yalan. Emekliye 10 bin lira. Bir hafta gitmiyor 10 bin lira alıyorum ben de. Ne demek bu ya? Sadaka mı veriyorsun sen bana? Ben 27 sene böyle sıyırmışsın, parayı yatırmışsın. Onun gibi bedavadan konmadım milletin oyundan. Yazıklar olsun, hakkım helal değil. Ben de hala vergi veriyorum. Zehir zıkkım olsun o başta yıkılana. Erbakan'ın oğlu hariç hepsine zehir zıkkım olsun.
Vatandaş biraz pazar fiyatlarından şikayetçi. Siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Vallahi mazot fiyatları, ne bileyim ücretler falan hepsi ortada yani. Her masraflar ortada. Yani fiyatlar da uygun yani 10 lira, 12 lira, 15 lira yani şu an normal. Öyle çok sıkıntılı bir fiyat yok.
Her şey zam gelince ister istemez pazar fiyatları da artıyor diyorsunuz.
Bugün bir asgari ücret 17 bin lira. Şimdi 17 bin lirayı karşılamak için en azından üretilen mala da zam yapılması lazım. Yani bunu bir toplayan var, bir üreten var. Çiftçi bir masraf ediyor yani sonuçta. Bunun için yani fiyatlar şu an normal. 15 lira çok bir para değil yani.
Pazar fiyatlarını nasıl buluyorsunuz?
Pazar fiyatları fiyatlı. Pahalı, her şey pahalı. Yani öyle buluyoruz.
Sizce 200 TL banknotla ne alınabilir en fazla?
Kaç paradan?
200 TL ile.
200 TL'den işte bir çanta, böyle bir çantayı anca doldurur. Dolmaz bile yani.